Hocam Thaad dediğimiz bu mudur?
Hah, Thaad'tı. Ya bugün konuştuğumuz her şey yansıyor.
Hocam hazır her şey. Bütün tablolar, listeler.
Hakikaten çok güzel.
Thaad savunma sistemi bu.
Yani işte bu sistemi vererek bu <clears throat> İran'ın yapacağı karşı mukabeleye karşı İran Amerikan desteği olacaktır.
Karşı saldırı.
Amerika vermiş bunu İsrail'e, evet. Suudi Arabistan'a, Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Romanya'ya ve Güney Kore'ye. İşleyen sistem.
Amerika Birleşik Devletleri bunu doksan birde düşünce olarak ortaya attı. Scud füzelerine karşı gelemediler.
Saddam'ın Scud'ları.
Zorlandılar Saddam'ın Scud füzelerine. doksan beşte geliştirdiler. Tam dört yıl başarısız oldular. Bu sistem çalışmadı. doksan dokuzdan sonra kısmen başarılı oldu. iki binli yıllar, iki bin ondan itibaren hatta tam başarı elde ettiler. Bu sistemler işte dört tane sistem var.
Yalnız Melih Bey bunları verdi derken verdi de al ne yaparsam diye kendi uzmanlarıyla veriyor. Kendi kontrolünde gene. Sadece ben kalırsa İsrail'e, İsrail kendi kontrol ediyor. Diğerlerinde Romanya'da, Suudi Arabistan'da falan Amerikan askerleri kontrol ediyor bunu yani şey.
Evet.
Tabii tabii.
He.
Romanya'da deve, Deveselu da var. O Devesolu'nun özelliği şey, bizim Kürecik'teki radarın aynısı orada da var. Hmm. Orayı korumak için vermişler. Ee, bunlarda bir patlayıcı falan yok biliyorsunuz. Ee, yaklaşık yüz elli kilometre yukarıda iki yüz kilometre mesafedeki balistik füzelere karşı sadece. Orta ve küçük, düşük ölçekli, yani bin kilometre mesafeli, hmm. bin ila üç bin kilometre mesafeli, üç bin ile beş bin beş yüz arası uzun mesafeli balistik füzeler demektir. Bir de kıtalar arası balistik var. Uzun ve kıtalar arası balistiğe karşı değil, orta ve küçük ölçekli bin ila üç bin diyelim kısacası.
Düşük ölçek.
Oradan gelecek olan balistik füzelere karşı e, yaklaşık iki yüz metre mesafeden imha ediyor. Kinetik evet. güçle, çarpmayla.
Böyle, böyle cihazlar bunlar, böyle aygıtlar.
Ya bunların dediğim gibi patlayıcı yok üzerinde. Yani hı hı. bir taarruz maksatla kullanılmıyor. Füzeye çarparak füzeyi imha ediyor.
Savunma.
Ha, böyle bir destek verebilir.
Böyle yerleştiriliyor.
Evet. Yüksek maliyetli yalnız bu. Hı. Dediğim gibi doksan beş kişilik kadrosu var ve e, bir son teknolojili füze savar sistem olarak geçiyor.
Şimdi komutan bunu İsrail'e verdiğine göre, yani İsrail'de de kontrolünü de vereceğine göre İsrail'leri aldı, eğitti bir kere yani.
Yok. Amerikalılar komuta edecek buna.
Ama İsrail'deki ha diğerlerini Amerika kontrol ediyor.
Bu şöyle bir özelliği
Güney Kore, Romanya'da
Burada da öyle.
daha var bunun.
öyle mi?
doksan beş kişilik Amerikan askeriyle
Ha.
Buyurun Cüneyt Hocam, bir ek
beraber geliyor.
Bu şimdi e, aslında bu entegre destekleyici bir hava savunma sistemi.
yapıyor Cüneyt Hocam.
Şu anki demir kubbenin ulaşamadığı, örtemediği alanları bununla
Patriot'lere destek, evet.
Hmm.
kapatacaklar.
Açık kapı.
Dolayısıyla demir kubbenin zaten mimarı e, Amerikan e, altyapısı olduğu için o entegrasyonu kolay sağlayacaklar bununla.
Patriot'e de destek olsun diye bazen kullanıyorlar komutanım bazı yerlerde.
Evet.
Sadece dört ülke değil, İsrail, Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Romanya, Güney Kore, başka ülkelerde de var biliyorsunuz. Özellikle Amerika'nın kendi bölgesinde çok fazla var. Kendi sistemini koruyor, kara hmm. toprağını koruyor.
Ve bu sistemle beraber demir kubbenin mesafesi artmış olacak gibi gözüküyor şu anda.
Peki İran kendisini nasıl koruyacak? İran'ın ne var elinde biliyor muyuz?
İran'ın balistik füzeleri var, seyir füzeleri var ve
Bu değil arkadaşlar. Bir az önce İran'ın var mıydı?
O saldırı ama hücum, defans.
Ben bir tablo gördüm ama.
işte onu söyleyeceğim.
Heh.
Ha, İran'ın hava savunmasına bakalım.
Ee, onun
İran kendini nasıl koruyacak? Mutlaka bir saldırı bekliyor, deniyor, deniliyor.
tabii bu, e, bu ofensif silahların yanında bunlar hava savunma sistemleri var.
Bunlar mı var İran'ın elinde de hocam?
Ee, tabii S üç yüz ama Rusya S dört yüzde tahsis etti.
Ge- geçen hafta gitmiş diye duyduk.
Öyle mi?
Evet.
Tabii S dört yüzde verdi.
Gitmiş mi?
Çok ciddi bir sistem ya S dört yüz Patriot.
En ilerisi.
Bizde de S dört yüz var.
Var. Tabii e, Patriot'ten bir tık daha ileride. Gerek radar sistemi
Amerika kıyameti kopardı ya biz aldık diye.
Amerika'nın bayağı göndereceği şeyleri o zaman durdurabilir İsrail'le
tabii
Havada yakalıyor.
birlikte.
çok daha uzun mesafeden durdurabiliyor. üç yüz kilometre yakın, bir yanlış hatırlamıyorsam mesafesi var. Bu sistemler yakın hava savunma sistemini takviye eden uzak mesafeli füzelere karşı kullanılıyor biliyorsunuz. Hı hı. Dolayısıyla İran'ın elinde ama radarlarla ilgili sorunları var diye e, biliyoruz İran'ın. Yani tespit mesafesi çok aşağıda. O yüzden füzeler yaklaştıkça tehlikesi artar. Çok yakın mesafeden tespiti yapıp bu silahlarla etkisiz hale getirmeye çalışıyor. S dört yüz Tahran merkeze yerleştirildiği andan itibaren e, etrafındaki üç yüz dört yüz kilometrelik bir alanı rahatlıkla koruyacak bir etki alanına sahip. Bir batarya korur ama birkaç batarya tahsis ederseniz eğer, özellikle Tebriz aşağı doğru o Persian Gulf, Gulf dediğimiz o İran
Hı. <laughs> İran Körfezi.
İran Körfezi.
Körfezi'ne kadar olan bölgeyi koruyacak şekilde kapatırsanız eğer e, İsrail'den gelecek olan balistik füzeler e, büyük bir çoğunlukla imhaya, havada imha edilir ki Rusya da bunu kullanmak ister.
Havada imha olur.
En azından test etmiş olur.
Burada şöyle bir şey daha var.
Buyurun hocam.
Yani bu İran'ın elindeki bu hava savunma sistemlerinin e, teknolojik olarak bir yetersizliği var. Bir de Basra Körfezi'ndeki Amerikan gemilerinin, biraz önce e, Kemal söyledi, siber e, vasıtayla bu füze sistemlerinin yanında radar sistemleri var biliyorsun. Önce bunlar yakalıyor, ondan sonra füze müdahaleye geçiyor.
Evet komutanım, doğru.
Her şey demek radar aslında yani.
Bu radarları köreltme yeteneği var Amerikalıların. Yani bunlar e, burada bir şey gibi kalma ihtimali de var.
Doğru.
Bunları çözmüş Amerika yani.
Evet.
İşlevsiz bırakabilir diyor.
Ama S dört yüz konusunda böyle bir kabiliyeti yok galiba.
E, zaten takviye istedi. Basında çıktı o. Hocam söyledi.
Evet evet gelmiş diye geçen hafta.
E peki Rusya bu durumda şeyde kalmaz mı? S dört yüzleri vermişsiniz diyecekler. Resmen kabul edilmiyor anlaşıldığı kadarıyla ama.
Ay ama şöyle, bakın İran'la Amerika, Rusya arasında bir e, askeri savunma işbirliği anlaşması var.
Var. İstediği zaman verir alır.
O Ukrayna
Geçen sene İran Rusya'ya füze sattı.
Satıyor. Ukrayna Savaşı'nda bir sürü veriyor.
O da o, o da gitti Ukrayna'ya vurdu o füzelerle.
Ama hani burada
drone, drone sattı hocam.
Hı.
üç yüz, üç bin tane drone verdiler. Sattı mı verdim bilmiyorum. İşte onun karşılığı olarak da Rusya İran'a son bu saldırılardan dolayı bir tane elektrik elektrooptik bölüğü verdi komutanım.
Evet.
Karıştırma, sizin söyledik karıştırma için telsiz vesaire gibi cihazları.
Evet, evet.
Bir tane S dört yüz bataryası tahsis etti. Hı.
Tahsis etti diyorum bakın, batarya askeriyle beraber tahsis etti demektir bu.
Al kullan sonra geri alırım, öyle mi?
Yani komuta eden askerler de Rus.
Hı hı.
Bir de e, ben tabii bunu biraz yorum olarak söyleyeceğim. E, Hamenei şunu demişti. Birkaç gün içerisinde nükleer kapasiteye ulaşma imkanımız olacak demişti. İki ay önce.
Birkaç gün içerisinde.
Birkaç gün. Ben de düşündüm, birkaç yıl mı dedi acaba, birkaç ay mı? Gün demiş. Bu şu demektir. Nükleer taktik
Bana İran, İsrail atarsa ben de ona nükleer atarım diyor yani.
yok. Taktik, onu demiyordu hocam, şunu diyor.
Demiyorum onu.
Taktik nükleer kapasiteli bir bataryayı Rusya acaba İran topraklarına tahsis etti mi diye aklıma geldi o esnada.
Yani nükleeri kullanacak bir şey mi?
Taktik seviyede bir nükleer silah, balistik füzeler zaten onlar. Başlığı nükleer başlık yaparsanız çok kolay nükleer olur.
Nükleer.
Bir batarya koyarsınız, balistik e, füze taşıyan batarya. Nükleer başlığı da yanında teslim edersiniz. Yine Rusların kontrolünde elbette olması gerekiyor. İsrail'in yapacağı muhtemel nükleer taktik saldırılara karşı böyle bir mukabil karşılık sağlamak üzere taktik nükleer silah verdi mi diye düşündüm.
Caydırıcı.
Bir ses çıkmadı. Ama dediğim gibi İran, Rusya İran'a karşı A B D'nin İsrail'e yaptığının bir miktar düşüğünü sembolik de olsa yapmaya çalışıyor. İşte onlardan bir tanesi S dört yüz.
E ve bence bu meşrudur yani. Mesela S üç yüz, S dört yüz vermesinde bir şey yok. Çünkü bu savunma şeydir. Saldırı şeyi değil. Savunma diye veriyor.
Kendini korumak için onda da sınır olmaz.
Dolayısıyla yani buna bir şey diyemez. Bir şimdi Murat Bey biraz kızdıracak şey söyleyeyim. Yani İran açısından haklılık olaraktan tek verdiği bir şey. Ee, İsrail'in elinde üç yüz tane atom bombası var.
Bakayım neye kızacakmış.
Yani İran yalan söylüyor. Diyor ki efendim ben ele, ener, enerji üretmek için yapıyorum falan filan diyor. Atom bombası ama onun da hakkı var diyorum. Yani madem İsrail'in elinde üç yüz tane var ve Atom Enerjisi Kurumu'na tescil edilmemiş varsa e, İsrail İran'ı, İran'da İsrail yok etmeye yeminliyse İran'ın elinde de nükleer silah bulma hakkı vardır diyorum ben.
Ben bunu niye kızayım? Desteklerim yani. İran'ın elinde olmalı, Irak'ın da elinde olmalı, Türkiye'nin elinde çok daha fazla olmalı.
Ha öyle mi? İyi. Olmalı tabii.
Hepimizin elinde olmalı. İslam dünyasında madem bunlarda nükleer güç var, bizim de
Evet.
Peki Çin neresinde bu işin?
nükleer gücümüz olmalı.
Yani Çin...
Çin İran'ı destekliyor.
Kime soru? <laughs> En zor soru
Evet.
Bir de Pakistan'ı destekliyor.
da
Peki bu çatışmada, bu süreçte çok sessizler. O Hamas'ın gördük tünellerinde kullanılan motorlara kadar Çin'den gelmişti. Çin bölgesel dengelerde Doğu'nun, İran'ın yanında duruyor.
Yo yo Çin çok iyi arasıyla, İran'la arası çok iyi. E, petrolü de oradan çekiyor, silah arası çok iyi. Bir de Pakistan'la arası çok iyi. Çünkü Hindistan, Afganistan'da yeni rejimle iyi.
Afganistan'la da iyi şu anda.
E, Hindistan'la savaş halindedir. Üç kere savaştı. Hindistan'la Pakistan savaştığı için düşmanımın düşmanı dostumdur.
Hintliler zaten İsrail'i destekliyorlar. Onların tavrı da belli ama Çin bu sürece giriyor mu acaba?
Tabii.
Bir şey, bir silah falan.
Girmiyor ama girerse İran'ın yanında girer kesin.
Evet.
iki şey aklıma geliyor benim bu konuda.
Ama onu da ilan etmesi lazım. Yani ilan ettiği zaman da farklı bir tablo çıkar ortaya.
Ama silah desteği böyle bir şey olursa, bu noktaya
Evet.
Teknoloji desteği veriyor, silah desteği, petrol alıyor.
gelirse olabilir. Bir, bir şey İran'la ilgili söyleyeyim. İran'da A B D'nin İran'daki halka ayaklanmaya yönelik bir takım programlar içinde olduğunu biliyoruz. Bunu daha önce de denediler zaten.
Tamam.
İşte Yeşil Devrim vesaire vesaire.
Ama açık ve net olarak söylemek lazım. Ne TUDEH'in ne de başka herhangi bir şeyin İran'da hiçbir karşılığı yok.
Yok değil mi etkinliği?
Şu anda mevcut İranlı muhaliflerin bir çatı örgütü var. Halkın Mücahitleri Örgütü'nün dönüşmüş hali Meryem Recevi'nin liderliğinde Arnavutluk'ta merkezleri. Onların bile ya bile toplantılar yapıyorlar, gö- gösteriler yapıyorlar falan. İran toplumunda hiçbir karşılığı yok. Hele ki İsrail, efendim?
Diaspora ne durumda? Dışarıdaki İranlılar ne durumda?
Şimdi İsrail ve ya da A B D, hele ki A B D doğrudan İran'a bir saldırıda bulunursa var ya, hiçbir şekilde Molla rejimi yıkılmaz. Bilakis Molla rejimi çok daha güçlenir.
Güçlenir.
Ha, Irak-İran Savaşı da öyle
Konsolide edilebilir.
Şey de, şey de bu, şunu da söyleyeyim.
oldu.
Azer, Azerbaycan, yani Güney Azerbaycanların, İran Azerilerinin e, rejime karşı ayaklanma falan diye bir şeyi asla gerçekçiliği asla olmayacaktır.
Yok değil. Çok uğraştılar, hiç olmuyor.
Çünkü bu bölgede hem İran'da hem Irak'ta, ikisini de söyleyelim.
Beluciler belki
Burada etnik unsurlardan çok daha belirgin olan şey mezhebi şeydir.
Şia. Doğru.
Eğer yani Şii otorite, yani rehber Hamaney ya da rehber Sistani, ikisi de merci taklit. İkisinden birisinin vereceği fetva bütün herkesi bağlar, Azerileri de bağlar. Ha, küçük çatışmalar yapabilirler mi?
Doğru.
İşte Bandar Abbas'taki Arapları zaten daha önce de kışkırttılar. Ya da Beluçları silahlandırarak bir şeyler yapabilirler mi? Çok küçük şeyler olabilir. Ama İran halkını bu daha da bütünleştirir. O açıdan bir A B D saldırısı Molla rejimine istemediği kadar büyük bir yarar
Yarar yani değil mi?
Evet Melih Bey doğru
sağlar.
şöyle
söylüyor Murat Bey. Yani İran'da Acemler, Farslar azınlıkta.
Acem demeyin hocam.
Ha öyle dedi. Jane, Bayan Jane öyle dedi. Acem demeyin çok kızıyorlar dedi.
Öyle mi diyor?
Ne demek? Acem komşu demek. E komşunun kötü bir lafı yok ki yani.
Bayan Jene?
Öyle dedi geçen hafta, dedi ki e, e, Hazar Hanım.
Her şey anlıyorum tamam. Hazar Hanım. Bayan Jene deyince kim diyorum?
Hazar Hanım e, dedi yani Hazar Hanım dedi ki İran uzmanı dedi ki aman Acem demeyin çok kızıyorlar.
Hazar Jene diyor.
E, Güney Azerbaycan demeyin çok kızıyorlar. Doğu Azerbaycan, Batı Azerbaycan diyorlar. Yani biz, biz, bizim Acemler yani aslı yüzde otuz beş yüzde kırktır.
Biz bildiğimiz gibi konuşuyoruz. İran, Miran ne düşünüyor bizi ilgilendirmiyor.
Ya onları kızdırmamak için Doğu Anadolu'ya da Batı Ermenistan demeli miyiz acaba?
Çoğunluk Allah korusun.
Bazıları İranlar kızmasın diye.
<laughs> Yani ne alakası?
Biz bildiğimizi, biz kimsenin tarafında marafında biz bir analiz yapıyoruz.
Şimdi yani Türkler
İran rejiminin terminolojisiyle falan konuşmak zorunda değiliz.
ha yani etnik olarak Murat Bey'e katılıyorum.
Biz bağımsız aydınlar var programda.
Onu destekleyici olarak etnik olaraktan da Farslar yani Acemler dediğimiz şey azınlıkta. Azeri Türkleri onlar işte Şia'dır. Türkmen Türkleri var Hazar'ın öbür tarafında üç üç buçuk milyon. Onlar Sünnidir. Beluciler var, Araplar var, Kürtler var. Dolayısıyla yüzde altmış beş Acem olmayan, fakat bunların yüzde nüfusun yüzde doksanı Şia ve bu Şia çatısı altında birleştiriyor. Eğer gene Persia, Fars falan dese dağılır o zaman diye. Ama Şia dediği için Murat Bey'e katılıyorum. Maalesef hepsi o Şia çatısı altında birleşiyorlar. Etnik şeylerini unutuyorlar. Hı hı. İran'dan gelen Azerbaycan Türkleri buraya geliyor. Sen Türksün diyoruz, sen Azeri falan, biz onlara şey yapıyoruz. En sonunda diyor ki dayanamıyor benim tabii lafıma, tamam mı vur diyor. Şimdi diyor ben Türk'üm diyeceğim ama gidince İran'a İranlıyım diyeceğim.
Böyle arkasından konuşmuş gibi olmasın. Hazar Hanım da bizim programımıza da geliyor gidiyor.
Bizim buradaki tek hassasiyetimiz, biz gazeteciyiz, akademisyenler var. Ülkelerin rejimlerinin söylemleri, terminolojileri falan bizi ilgilendirmiyor net bir şekilde. Biz bir şey kastettiğimizde mollalar neyi kastediyor falan.
Tabii Güney Azerbaycan işte bitti.
Kimseyle de evet Türkiye ile İran arasında ilişkiler olabilir ama bunun kaygısına diplomatlar düşsün. Gazetecilerin falan böyle bir derdi yok. Elbette. Biz teorileri konuşuyoruz. Dolayısıyla Hazar Hanım'ın da arkasından <laughs> konuşmuş gibi olmasın.
Burada ben bir şey ilave edeyim.
Buyurun.
Ee, hocama da katılmış olalım. Bakın burada İsrail rejim değişikliğini arzu ediyor değil mi? Aslında rejimi tahkim etmek istiyor bana göre. Yani bir konsolidasyon söz konusu. Neyi kastediyorum? Yani şu anda teokratik rejim var. Ee, kutsal rehberin seçim sistemi elbette ki kutsal rehberin bizzat kendisine dayalı ve bağlı. Çünkü onu seçenin hepsini o seçiyor, yarısını en azından. Burada bir sanki teokratik düzen devam etsin fakat bu monarşiye dönüşsün gibi bir e, beklentisi var. Çünkü Suudi Arabistan, İsrail'in
Kimin böyle bir beklentisi var? İçerideki.
İsrail'in, İsrail'in
kon, daha kontrol edilebilir hale gelsin istiyor olabilirler. Çünkü Suudiler biliyorsunuz monarşi, Emirlikler, Katar vesaire bunlar monarşi, Ürdün bir monarşi, kontrolü çok kolay.
Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, Katar hepsi monarşi, hepsi Amerika'ya.
Bir, evet, hepsi monarşi. Burada bir İran'ın teokratik monarşiye dönüşümü, yani Hamenei'nin oğlunun Hamenei'nin ölümünden sonra seçilmesi bizim bu tezimizi doğrulayacaktır. Hmm. Yani böyle bir bir aile üzerinden yürüyen kan ve soya dayalı bir teokratik düzen İsrail'in işini çok kolaylaştırır gibi gözüküyor.
Ama petrolleri de serbest bırakacak. Yani devlet tekelinden serbest bırakacak.
Tabii tabii yani millileştirin.
Ya bence şu an benim görüşümde bu, oradaki iktidar, iktidarını korumak için yönetime yetmiş dokuzda çökenler kimlerse bütün her şeyi, İsrail karşıtlığını, şey politikalarını falan hepsini bunun üzerine inşa etmişler. Çok umurlarında falan olduğunu da düşünmüyorum aslında bu mezhepçiliğin falan. Onu bir şeye kılıf olarak, bir takım politikalarına kılıf olarak kullanıyorlar.
Ama çok iyi işe yarıyor. Çok güzel.
Ben böyle görüyorum.
Tutkal, tutkal görevini görüyor yani.
Tabii. Tabii mutlaka işe yarıyordur hocam. Yani ama dünyanın her yerinde böyle iktidarı ele geçirmek için bir takım moral söylemler üretiyorsunuz. Biz şuyuz, biz buyuz. Bunlar bizi <laughs> ilgilendirmiyor. Biz sonuca bakıyoruz. Mutsuz bir halk var.
Evet.
Komşularıyla iyi geçinmeyen bir devlet var. İşte beş yüz yıldır sınırımız değişmedi. P K K yıllardır İran topçusuna sırtını dayamış, bölgede faaliyet yürütüyor.
Çok zengin bir devlet var, fakir bir halk var.
Bunların da herkes farkında. Bunun da
İran,
Melih Bey şunu da söyleyeyim.
altını çizelim.
Çok zengin bir devlet var, fakir bir halk var.
Fakir bir halk var.
İşte o devrimi getirir.
evet.
Aynen öyle.
İran e, Silahlı Kuvvetleri iki gruptan oluşuyor biliyorsunuz. Devrim Muhafızları ve normal Milli Kuvvetleri, İran Silahlı Kuvvetleri. Her ikisinin başında tek bir Genelkurmay Başkanı var. Ama devrim muhafızları e, de facto olarak doğrudan Hamaney'e bağlı, kutsal rehbere bağlı. Devrim muhafızlarının içerisinde de hava, deniz, kara gücü var. Hı hı. Normal silahlı kuvvetlerde de kara, deniz, hava gücü var. E, onun Kudüs gücü var farklı olarak devrim muhafızlarının altında. Bir de ne vardı hocam? Belli hı hı. şeyler, besiciler, evet, besiciler var.
Besiçler var.
Bütün bunların e, ikisi iki ayrı yapı, bir şekilde sanki paralel iki ordu gibi düşünün. Bunların içerisindeki tüm yetenekler hemen hemen hepsi paralel gibi duruyor. Ama en e, direnişe müsait olan grup, rejimi korumak adına söylüyorum, devrim muhafızları. Hmm. O yüzden devrim muhafızları vekil güçler üzerinde de çok hakim olan kuvvet.
O kuvvetin üzerinde kim varsa, komutan kimse muhtemel hedeflerden biri de Devrim Muhafızları Komutanı ya da Kudüs, biraz önce göstermiştik, o olabilir diye düşünüyorum.
Hedeflerden birisi o olabilir. Az önce söylediğiniz konu bence önemli. İran'da bir monarşiye dönük tekrar bu şahlık gibi belki bir şey olabilir.
Ama
İşte o
Bu hedeflerden birisi.
teokrasi olacak. Dini lider adı olacak.
ve pazar pazarlarında Amerika'ya, İngiltere'ye açılması.
Hı hı.
O kadar. Evet. Dertleri o zaten.
Yani tabii ki komşuda daha demokratik falan işte halkın talepleri doğrultusunda işleyen bir rejim olması Türkiye'nin de çıkarınadır, iyiliğinedir ama dediğimiz gibi bir yandan da böyle yapıların hepsi A B D'ye müzahir oluşumlara dönüşüyorlar. Evet, bu da İran'ın son şahı Pehlevi'nin oğlu Rıza Pehlevi'nin açıklaması. Bu bizim savaşımız değil, bu Ali Hamenei ve rejimin savaşıdır. kırk beş yıl önce ülkem radikal bir rejim tarafından rehin alındı, İran'a demokrasi getireceğim.
Yani babası da çok anti, yani belki Şah Rıza Pehlevi şu andaki rejimden daha antidemokratikti. Onu da söyleyelim.
Belli ki yani burada da Netanyahu ile fotoğrafları var.
Yok.
Bu dönemlerde ortaya çıkıyor. Ülkeler karışınca dışarıda bekleyenler yıllarca. Silik de bir isim. Bugüne kadar ismini de çok fazla duyduğumuz birisi falan da değildi yani.
Ama bir buçuk milyon nüfus. Bunların çoğu tabii tabii Van, İstanbul'a falan geldiler yetmiş dokuz, seksen, seksen bir.
Diaspora'da.
Ondan sonra bir, büyük bir kısmı Fransa'ya, diğeri Amerika'ya gitti ama organizeler hala. Muazzam bir para götürdüler. Yani yüz yüz elli milyar dolar Şah götürmüştü. Hala devam ediyor. Her, her an şey rejimin çökmesini bekliyorlar gelecek. Ama demokrasi falan getirmeyecek.
Böyle oğullar falan da pek olmuyor yani.
Ha. Ben geleceğim diyor.
Yani siz şah, ne bileyim Pehlevi'nin oğlusunuz diye siz de siyasetçi, lider falan olmayacaksınız.
Ama ne yapacak?
Böyle bir şey yok.
Bunun da hiçbir şekilde İran toplumunda hiçbir karşılığı yok.
Yok yok.
Hatta diğer muhalif grupların bile karşılığı bir parça var. Şah'ın oğlunun hiçbir karşılığı yok.
Hiç yok.
Hatta bu şu anda çıkarak daha çok nefret objesi haline gelmiş durumdadır yani.
Olabilir. Yani öyle zaten demokrasi falan getireceği de yok.
Yok canım.
Sadece petrollerini, pazarlarını Amerika'ya açacağız.
Bir, bir kralın zaten demokrasi getirme ihtimali var mı yani?
Yani <laughs> kral gelecek, demokrasi. Ama öyle deme ya. İngiltere'de işte parlamenter monarşi var. Dünyanın en önemli demokrasisi olarak konuşuluyor. Fiilen kraliçe, kral duruyor diyorlar. Bayağı parlamentoyu feshetti. Brexit anlaşmalarında başbakanla anlaştılar.
Anayasal monarşi.
Oturdular. Hocam yani feshetti parlamentoyu.
Doğru.
Oturumda bu yasa görüşülmeyecek, bitti gitti dedi. Bu kadar basit.
Yasaları onaylıyor ya. En son merci o.
Evet.
Şeyde denediler. Afganistan işgalinde Afgan kralının veliaht getirdiler. Ee, denediler böyle bir şey olabilir mi diye. Ama Afgan Afganistan'da bile dahi bu mümkün olmadığını görünce Hamit Karzai ile yollarına devam etmek zorunda kaldılar. Yani Amerika dener, Amerika Şahı da dener ama mümkün değil yani.
Bir de şöyle bir şey var herhalde.
Bu formül var ama.
Henüz e, Murat Bey ne der bilmiyorum ama e, Şia'yı etnik bir yapı üzerinden farklı bir Şia e, çıkartamadılar. Mesela bir Türklük Şiası e, veya işte e, güneyde başka bir Şia. Evet, hepsi o e, şeye, dini yapıya bağlı olacak ama ya Molla rejiminin dışında başka bir Şia. E buna da İran fırsat vermiyor zaten.
Olmadı. Olmadı komutanım. Mesela Türkiye'deki Caferiler Caferi vatandaşlarımız. E, tamamı Azer, yani Azerbaycan Türk'tür, çoğunluğu Iğdırlıdır. Ama onlar da dini e, merci taklit olarak, yani çünkü Şia, Şia, Şii mezhebinde merci taklit, yani o kişinin söylediklerine göre bir akaid ve şey amel belirlemek zorundasınız.
Evet.
E, şeylerinizi, ibadetlerinizi o, gö o gösterilen ayetullah'ın, rehberin şeylerine göre hareket etmek zorundasınız. Biraz ehl-i sünnetten bu yönüyle farklı. Türkiye Caferilerin tamamı bile Irak'taki Ayetullah Ali Sistani'ye bağlı. Ondan, ona göre ona göre hareket etmek zorundalar. Yani Türkiye'de ek, mesela bağımsız bir Caferi liderliği Türkiye'de dahi yok ki çok küçüktür biliyorsunuz. Yani o doğal olarak dünyanın herhangi bir yerinde öyle bağımsız Türk Şiası, Arap Şiası, İran Şiası diye bir şeyin olabilme ihtimali Şii mezhebi içerisinde mümkün değil.
İran'ı da daha güçlü tutuyor tabii bu.
E, tabii.
Müthiş bir otorite bunda.
Burada ben bir şey ilave edeyim. Bir soruysa kusura bakmayın.
Buyurun hocam. Sonra devam sorarız.
Şimdi bakın burada İran'dan beklenen şeyler aslında e, bir, bir saldırı vesaireden ziyade, yani özellikle Hamas'ın, belki de vekil kuvvetlerin beklentisi,
Hizbullah'ın mı Hamas'ın mı?
Hamas'ın ve Hizbullah dahil hepsinin beklentisi, şurada bir Hürmüz Boğazı var. Ya kapatmıyor burayı bir türlü. <laughs> Yani şurada ne vardı işte az önce Uğur Hocam da ifade ettiler.
Evet, niye hocam? Her şey durur.
Bunlar hep petrol ve doğal gazdan beslenen ülkeler. Çekin bunları, sıfıra inerler birkaç sene içerisinde. Dolayısıyla doğru düzgün coğrafyaları da yok, beşeri güçleri de yok. Para var tamam, çok fazla cari fazlaları var. O yüzden dışa çok yatırım yapıyorlar. Kuveyt, Katar vesaire gibi. E, hatta Katar'da e, memurların maaş ortalaması otuz bin dolar civarı. Ama domates iki yüz dolar civarı bir kilosu falan. Kiralar on bin dolar civarı.
Hem çok pahalı hem de
Yani, evet, o yüzden herkes parayı dışarı götürüyor. Dışarıda bir yerlerde ev alıyor falan. Yani zenginler fakat bir taraftan da çok kırılganlar.
o